Dünya denilen bu garip hülya aleminde hayal tüccarlarıyız. Hayal alıp hayal satıyoruz birbirimize. Şimdi gel de zihninde düşüncelerinle yarattığın kabus dolu hayallerin tüccarlığından vazgeç. Ve zihnini kabuslardan kurtar. Çünkü kurtuluş zihindedir. Zihnin kabuslardan kurtulduğunda yaşamın özüne uyanırsın. Yaşamın özüne uyandığında da zihninde düşüncelerinle güzelleştirdiğin hayallerini yaşamın özüne dönüştür ki yürürken yolda yoldaşlarına bir iz bıraksın. Hayallerini neşe ve huzurla güzelleştir ki alan da veren de razı olsun. Hem sana hem de tüm zihinlere şifa olsun.